Merhaba, ben Güven İslamoğlu. Yeşil Doğa programıyla yine karşınızdayız. Şu anda Muğla'dayız. Yüzüm gülüyor ama <laughs> bu mevsim, yaz mevsimi hep gülmemiz gerekiyor. İnşallah hep güleriz çünkü orman yangınları neşemizi bozuyor. Şu anda büyük bir kalabalık var. Gençler orman temizliği yapacaklar. Orman yangınlarını önlemek için bir farkındalık çalışması yapılacak. İşte bu hafta bu hikayeyi ekrana getireceğiz. Çünkü orman yangın mevsimi maalesef artık ne zaman başlayacağı belli değil. Biraz erkene gelmeye başladı. Süresi uzadı. Yangınların gücü artmaya başladı. Gücü arttığı zaman söndürmek de zorlaşıyor. O yüzden ilk baştan ilk kıvılcımın çıkması çok önemli. Çöpleri toplamak gerekiyor, ormanı temizlemek gerekiyor, ateş yakmamak gerekiyor. Birçok önlemleri önceden almamız gerekiyor. Yoksa yangın çıktığı anda, ilk kıvılcım parladığı anda yangın kendi iklimini oluşturuyor. Hava olaylarını oluşturuyor. Söndürmek zorlaşıyor. Uçak da kullansanız, ne kadar uçak da kullansanız zorlaşıyor. O yüzden ilk kıvılcım önemli. Bugün onun tatbikatı yapılacak. Bütün Muğlalılar ormanları temizleyecek. Gelecek için biz de bu hikayeyi takip edeceğiz. Şu rezalete bakın. Şurası otoyol. Otoyoldan geçerken camı açıyorlar. Çöplerini böyle atıyorlar. Yol boyu her taraf çöp dolu. Orman yangınlarından bu çöpü atanlar siz de sorumlusunuz. Çünkü attığınız her çöp yangına neden oluyor. İçindeki şişeler mercek görevi görüyor. Şu kadarcık ufak bir yerde kıvılcım çıkardığı zaman yangına neden oluyor. Cam kırıkları yangına neden oluyor. Çevre kirliliğine neden oluyorsunuz. Hayvanların ölümüne neden oluyorsunuz. Halbuki ileride bir çöp kutusu varken o çöp kutusuna atabilirsiniz ama doğaya atmayı tercih ediyorsunuz. Çıkan yangınlardan siz de sorumlusunuz. Bunu bilesiniz istedik. Çünkü yangınların neredeyse %80'i insan kaynaklı. O insanlardan birisiniz. Eğer camdan bu çöpleri atıyorsanız şu manzaraya bakın. Doğa size ne veriyor? Siz doğaya ne veriyorsunuz?
Biz gerçek başarıyı yangın söndürmek olarak görmüyoruz. Biz gerçek başarıyı yangının çıkmaması olarak görüyoruz. Dolayısıyla bizim hedefimiz, evet, yangına ilk müdahale son derece önemli. 40 küsur dakikalardan 11 dakikaya indi. Bu seneki hedefimiz 10 dakika. Bunlar son derece kıymetli. Ancak asıl kıymetli olan yangın çıkmaması.
Bugünkü farkındalık çalışması bunun için miydi?
Tamamen bunun için. Yani biz bu farkındalık çalışmasını işte bir proje bazlı düşünürken dedik ki 12 ay devam eden bir bilgilendirme ve bilinçlendirme faaliyetimiz olsun. Ve sadece belli gruplara değil, odak gruplar oluşturuldu. Önce kendi teşkilatımız tekraren. Orada biraz daha profesyonel. Gittiniz gördünüz mü bilmiyorum Antalya'daki eğitim tesislerini.
Gezdim.
Gezdiniz. Orada simüle edilen işler var. Yani bir yangında hatta gerçekleri gösterilerek siz olsaydınız ne yapardınız sorusuyla beraber aktif bir eğitim var. Kendi teşkilatımız. Özellikle ormanlık alanlara yakın yerleşim birimlerinde yaşayan, bunlar köyler olabilir, yeni şehirler olabilir, hiç fark etmez. Turizm bölgeleri olabilir. Yani iklim değişikliğinden en çok etkilenecek ülke olan Türkiye'nin bir yangın kuşağı var. Risk derecesi son derece yüksek. Bu illerin öğrencileri, sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere bu bilgilendirme ve bilinçlendirme çalışmaları 12 aya yayılmış durumda. Peki bugün ne yapıyoruz? Bugün artık riskli döneme girdik. İklim değişikliğinin etkisini şu anda Türkiye olarak hissetmeye başladık. Hep kuraklık olarak bakılır. Hayır, taşkınlar olarak geldi. Yani çok geniş bir alana belki bir haftada 10 günde yağacak yağmur birkaç saatte çok dar bir alana yağmaya başladı. O tedbirleri alırken birdenbire son derece farklı bir iklim olayıyla karşı karşıya kalıp inanılmaz bir kuraklık, nem düşüşü, rüzgarla beraber artık yangın potasına girmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla biz bir yangınla başlamak yerine Buradaki bilinçlendirmeyi ve yaptığımız çalışmaların artık bütün Türkiye çapına yayılması amacıyla da Ormanım Benim kampanyasını başlattık. Ben çok teşekkür ediyorum buradan bütün katılımcılara. 7'sinden 70'ine kadar şunu büyük bir memnuniyetle söyleyebilirim. Gerçekten yeşil vatan kavramı artık vücut bulmuş durumda. İnsanlar, yani Türkiye'deki vatandaşlarımız yeşil vatanına sahip çıkma yönünde çok büyük bir iradeye ve kararlılığa sahip.
Herkes yüzeysel geçiyor. Sizi gördüm. Artık çalının her şeyin altına girdiniz, her şeyi topladınız. Öncelikle size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bak biraz önce geçenler bunları çöp olarak görmeden geçtiler. Siz daha önce de yaptınız mı?
Yani daha önce evet çöp toplamaya gelmiştik, ağaç dikmeye falan geldik.
Sıkılıyor musunuz devamlı gel çöp topla devamlı?
Hayır hayır, sıkılmıyoruz.
Gördüğümüz yerde.
Peki bu kadar çöpü görünce ne düşünüyorsunuz?
Yani insanlar çok duyarsız.
Pek bir şey bulamıyorum.
Duyarsızlar.
Evet, çok duyarsızlar.
Peki kolay gelsin. 2 saattir iki genç kızımızı izliyorum. İnanılmaz, böyle toprağın altına giriyorlar, çıkıyorlar. Ne varsa temizlediler. Sadece yüzeysel bakmadılar. Tanıdık iki kişi gördüm. 2021'de yangın içinde kaldılar. Tecrübeli olmasalardı şu anda onları burada göremezdiniz. Çok zor şartlarda oradan kurtulmayı başardılar. Aradan uzun zaman geçti. Nasıl gidiyor hayat?
Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Yine hayırlısıyla bir yangın sezonuna başlıyoruz. Kazasız belasız tüm yangıncı arkadaşlarımıza başarılar dilerim.
Bir heyecan oluyor mu ya? Ya bu sene kötü mü geçer, iyi mi geçer?
Ya bu sene mevsim şartlarına göre biraz daha zorlu geçecek gibi gözüküyor. Şu anda yağmurlar beklendiğinden az düşüyor. Dediğim gibi yani daha iyi bir sezon geçirmeyi umut ediyoruz.
Siz 2021'de tam içinde kalıp zor kurtulmuştunuz.
2021'de öyle bir talihsiz bir olay olmuştu. Arazi şartlarına göre, ormanın coğrafi yapısına göre öyle bir alanda kalmıştık. Ama nitekim de beraber arkadaşımla çalıştığımız için almış olduğumuz eğitimler sonucunda ve teknik bilgiler sahibinde birbirimize fikir alışverişi yaparak bunun üstesinden geldik.
Türkiye orman yangınlarında dünyada örnek gösterilen bir ülke. Türkiye ağaçlandırmada örnek gösterilen bir ülke. Dünyanın dört bir tarafından Antalya'daki yangın eğitim merkezimize gelip bu konuda eğitim alan ülkeler var. İlk defa burada söylemiyorum. İlk defa bu sene söylenmiyor. Bundan önceki dönemlerde de bunlar hep gündeme geliyor. Bunları görmek lazım ve gurur duymak lazım. Türkiye çok güçlü bir yangınla mücadele azmine ve kabiliyetine, kapasitesine sahip. İşte 105 helikopterimiz vardı en pik dönemde. 26 uçağımız vardı. 10 insansız hava aracımız vardı. Yani 24 saat siz yangını takip ediyorsunuz ve üzerine karar bina ediyorsunuz. Şöyle bir şey yok, matematiksel bir şey değil bu. Yangın başladı, 2 kere 2 daha 4, şurada başlar burada biter değil. Belki 5 dakika sonra ters bir rüzgarla tam tersi bir yere doğru gidebilir. Sizin buradaki eğilimi takip edebiliyor olmanız lazım. Demek ki meteorolojik verileri kullanacaksınız, coğrafik verileri kullanacaksınız, anlık verileri kullanacaksınız. Örneğin bir OTA uçağımız var. Dünyada sadece yanılmıyorsam 6 ülkede var. Bir tanesi biziz. Yangın alanının üzerinde gezip 3 boyutlu topografik bilgileri aşağıdaki ekiplere göndererek onların noktasal müdahalesini sağlıyor. Negatif gündemler pozitif gündemlerin çok çok daha önünde. Tabiri caizse alıcısı daha fazla. Elbette bazı pozitif şeyleri negatif üzerinden de anlatamazsınız. Belki de anlatmamanız gerekir. Türkiye gibi %30'u ormanlarla kaplı bir ülkede, habitat anlamında son derece kıymetli bir biyoçeşitliliğe sahip bir ülkede yaptıklarınızı kamuoyunun gündemine getirirken orada belki çok teknik kalabiliyorsunuz ya da o gündemin arasında kaybolup gidebiliyor.
Burada şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Şu var bu var deyince yangın sönmeyince o kadar şey vardı, niye yangın sönmüyor?
Evet.
Diye bir eleştiri geliyor bu noktada. Ama yangınların da şiddeti farklı. Biraz insanlar da onun farkında değil yanılmıyorsam.
Avustralya'da aylarca süren yangınlar, Amerika'da aylarca süren yangınlar, en son Yunanistan'da haftalarca süren yangınlar oldu.
Geçen yıl saatte 100 kilometrenin üzerinde bir hızla esen rüzgar, sürekli değişen bir rüzgar, çok inanılmaz kuru bir hava, nem oranı son derece düşük. Böyle bir ortamda bizim en uzun yangınımız 51 saat sürdü. Haftalar değil yani. Dolayısıyla hani bu kabiliyetler size bu sonucu getiriyor. Türkiye'nin, yani ülkemizin ortak değerleri, yani hangi düşünceye, hangi inanca ya da hangi dünya görüşüne sahip olduğunuzdan bağımsız olarak bu ülkede yaşayan birisinin ortak değeri olan konuların siyaset malzemesi yapılmasının hiç kimseye bir faydası yok. Yani bunun üzerinde olmak gerekir.
Amerika Birleşik Devletleri'nde orman yangınlarına müdahale etmiyorlar ama kamuoyu baskısı da yok. Herkes biliyor.
Çünkü oradaki bu tecrübeye ya da deneyime ya da karara bir saygı duyma var. Eleştirilebilir mi? Elbette ki eleştirilebilir. Eğer yanlış yapıyorsak bu da söylenebilir. Ama bunun varsayımlardan ya da ben böyle istiyorumlardan ya da aslında hiçbir profesyonelliğiniz ya da o konuyla ilgili deneyiminiz, bilgi birikiminiz yokken, yani siz bir otorite değilken eğer yargılamaya başlıyorsanız ve onu da kamuoyunun gündemine getiriyorsanız o zaman orada başka bir problem başlıyor. Çünkü siz bütün her şeyi bir kenara bırakıp o bilgi kirliliğini yok etmeye çalışıyorsunuz. Çokça şu söylenir: çam ağaçları dikildiği için ormanlar yanıyor, değiştirelim, işte yangın bölgesindeki çam ağaçlarını kesip yerine başka ağaçlar dikelim.
Çamın kaderi yanmaktır diye bir laf var.
Ya öyle olmasın yani. Peki bunu tek başına söylediğimizde neleri kaçırıyoruz? Oradaki ekosistemi kaçırıyoruz. O ağacın milyonlarca yıl o coğrafyada yaşadığını kaçırıyoruz. O ağaçlarla alakalı oluşan bir ekosistemi, bir yaşamsal döngüyü kaçırıyoruz. Tabii bu çok sık konuşulduğu için biz de bunu bilimsel zemine oturtalım dedik. Ve 2023 yılının son çeyreğinde Ekim ayında bir çalıştay düzenlendi. Bu çalıştaya hem Türkiye'den hem de dünyadan bu konuda uzman bütün akademisyenleri, bu konuda tecrübeye sahip olanları davet ettik. Ve o çalıştayın sonuçları çıktı. Bunları da yayınlayacağız. Hem kendi web sayfalarımızda yayınlayacağız hem de bu ülkenin bir basılı eseri olması için bastırıp Türkiye'nin kütüphanelerine yollayacağız. Yani artık bu konu bilimsel bir temelde konuşulsun diye.
Ya bütüncül bir çalışma değil, sadece Orman Bakanlığı değil.
Evet, bu şekilde bir çalıştay. Ben inanıyorum ki hani bu tartışma da artık bilimsel bir zeminde konuşulmaya başlayacak.
Evet, bu haftalık da bu kadar. Haftaya bir başka yerde bir başka hikayede birlikte olacağız. Siz de çevre dedektifi olabilirsiniz. Çevrenizdeki iyi ya da kötü olayları bize yazabilirsiniz. Birlikte sorunlara çare bulmaya çalışırız. Bulamasak da bir farkındalık yaratmış oluruz. Yeşildoğa@cnnturk.com.tr adresinden, Facebook'tan, Twitter'dan bize ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.